Evet arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum. Bugün de böyle bir model yaptım arkadaşlar. Böyle sade bir şey yaptım. Saçlarını böyle iki yandan açık bıraktım. Böyle arkadaşlar. Şöyle iki tane bebek kullandım arkadaşlar. Böyle bir aksesuar kullandım. Öykü, beğendin mi?
He, beğendim.
Sizler de beğendiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar.
Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Biz okula geç kalacağız.
Alacağız.
Hemen böyle sade bir şey yaptım arkadaşlar.
Şey yaptık.
Böyle elini indir. Bir saçın görünsün. Şöyle gel beriye. Öykü, hemen sen makyajını yap. Ben de çantanı alıp geleceğim.
Tamam.
Sizler de beğendiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.